Hazırım.
İşte bu be!
İşte bu be!
İşte bu be!
İşte bu be! İşte bu be!
Abi dur. Çok iyi oynamam lazım.
Selim dedi tek attı.
Aha!
Oh. <laughs> Ulan beni de öyle gebertiyordun değil mi?
Kunduma geldi. Aynen. Kunduma geldi. Abi buradan geçeni öldüreceğim. Ve bu katil olacak, tamam mı? Hazır mısın?
<laughs>
Hepinize merhaba. Yavuz Selim Takla King oyun portalla birlikte katil kim maceramıza devam ediyoruz ve her zaman olduğu gibi Inno Selim.
İnno Selim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Sarp.
Abi bugün efsane bir şekilde son bölümde biliyorsun saatlerce oynayıp katil olamamıştık.
Evet Sarp.
Oo, Squid Game. O.
Squid Game.
O bir dedektif öldü.
Oo!
Ben aldım.
Aldın.
Aldım.
Kim öldürdü?
Aldım.
Oh! Oh! Squid Game mi öldürdü?
Abi o hayır bu.
Aa yok, başkası.
Ulan taklaya geldik daha dakika bir takla bir.
Ya oğlum. Dakika bir takla bir. Tahta King.
Abi tahtayım ben.
Bence bu...
Oo.
Oo! Yalnız sen niye harbiden katil olamıyorsun? Hiç biz bu rakamları görmedik ya.
Abi <coughs> katil olamıyorum gerçekten ya.
Ya bunun onda biriyle oluyorduk ama.
Evet. Yüzde ikilerle falan değil mi?
Aynen.
O ulan çok iyi şey yapıyordum aslında.
Hadi, hadi geliyor, geliyor, geliyor.
Geldi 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 geldi. O. Evet arkadaşlar.
Abi sen bug'a girdin galiba.
Ben bug'a girdim. İnno, Innosel'imiz bu sefer ama <coughs> katili öldürmek istiyorum King.
Ne? King, hadi bakalım.
Taklaya taklaya.
Geç, geçen sefer güzel böyle comeback'ler falan atmıştın ama.
Evet evet. Taklaya geldi.
Taklaya, taklaya geldi, taklaya.
Taklaya. Taklaya. Old Selim joined the game.
<laughs> Old Selim joined the game. Günde üç video.
<laughs> Arkadaşlar günde üç video atsam ne kadar mutlu olursunuz?
<laughs>
Söyleyin bakayım.
Yazın yorumlarda arkadaşlar. Harbiden yani Old Selim her an dönebilir. <laughs>
Hani üçünü de izler misiniz mesela?
Yani izlerler, önceden izliyorlardı.
O. Yani evet. Abi herkes ölüyor bu arada.
Aynen. Kaç kişi kaldı lan? on iki.
on iki yani yavaş yavaş ölüyor tabii de. Aha. O. Oo.
Selim dedi tek attı.
Aha.
Oh. <laughs> Ulan beni de öyle gebertiyordun değil mi?
<laughs> Kunduma geldi. Aynen. Kunduma geldi.
Kutluma geldi. Evet.
Katil ol.
Old.
Hayır. Katil ol. Dok.
Ha. <laughs> O dok. Minecraft oyna dık.
Dak.
Ee, oğlum bu arada sekiz tane altın var ha. Öldürebilirsin hala.
Evet evet evet. Öldüreceğim. Ama katil kim işte onu bilmiyorum.
Katil kim? Murder Mystery.
Abi bana altın bulman lazım. Tak. Tak.
Ee, buralarda aynen aynen şu şeyde çıkıyor moruk. Evet evet sağda var, sağda var, sağda, sağda.
Yok abi. Nerede var?
En sağda aynen.
Hayır abi bu ceset.
Oy. <laughs> Lan adamın kafaymış ya. Sarı sarı görünüyor oradan.
Abi hiç hiç yok. Kafayı yiyeceğim.
Oğlum bug'a girdi.
Vallahi altın çıkmıyor arkadaşlar.
Bug Simulator.
Kunduma geldi. Kunduma.
Gel do.
<laughs>
<laughs> Ee, evet.
Ben buraya git. Aha.
Ha ha evet bir tane var burada.
Oh, sonunda ya. dokuz.
Old.
Oh!
Oo!
Şerefsiz.
Şer.
Ama ben katil olduğumda biliyorsun ki şov yapacağım King. Katil oluyoruz şu an bu el. Hazırlıklı olun.
Bir önceki oyundan kalma arkadaşlar bu arada. Yani bayağı bir Uh!
Aynen. Ama olduk olduk geldi.
Abi ne oluyor?
yüzde on dokuzda katil ol...
Arkadaşlar bir yorum yazar mısınız? Bu nasıl bir şanssızlık ya?
Abi böyle bir şey mümkün mü?
Sarp üç kere ağzı üç kere burnuna <laughs> şu kadar yer kalmayacak.
Burada bir anda herkes ölecek bak söyleyeyim. Hop.
Dört.
Ben kaçıyorum buradan.
Sen altını bir toparlaman lazım.
Come here yazıyor biri. F B I open the door.
Open the door.
Oh!
O.
Aa, alamadım.
Ya çok gıcık değil mi?
Hay.
Sen daha önce gidiyorsun ama alamıyorsun.
U. U. Benim.
Tamam, sağda da var, sağda da var.
U. Abi dedektif has been killed.
Has been killed. Aa, sekiz, sekiz altın. Ee,
Bulacağım bulacağım.
katili göremedik biz ya.
Katil evet. Katil alt katta ya net. Ha.
Kanka katil olursan şey yapsana.
Ney?
Altın toplayıp e, şey dedektifi öldürüp şeyle öldür. Hepsini.
Ha okla değil mi?
Okla. Ha ha. Öyle bir challenge yap.
Abi olur.
Yani hem şüphelenmezler senden.
Aha on oldu.
Bence bu lan.
Önümdeki herifi vuramadım.
<laughs> Harbi tam.
Abi tam kazma değil mi?
Hani oğlum sen Legolas'ın kayıp ruhuydun. O.
Ama lag var abi, lag. Bu ne lan böyle?
Lego. Şu aşağıda altınlar var.
Abi altınlar var da on tane nasıl toplayacağım? Gözünü seveyim ya.
Ya öf, harbiden ya.
Katil hangisi? Dedektif lazım bana. Benim okum var, yayım yok. F B I.
Open the door. Bu neymiş?
Bir anda bizi öldürmesin bu. O. O. O ölüyor.
Ne oluyor lan?
Lanetlendi. Katil de kimseyi öldürmüyor lan.
Harbiden ya. Çok mutlu değil mi?
Çok mu abi? on iki kişi kaldık ya.
Zaten on iki kişiydik. Kaç kişiydi?
Yok, on altıydık.
Ha on altı. dört kişi mi öldürdü?
Ha, on, on bir kaldı. Çok yavaş öldü. Aa bak burada ölmüş.
Hmm.
Şu siyahlı. Bu F B I.
O olabilir mi? Yok ya, o olsa çoktan öldürürdü. Pull lever the prey.
Ha yok o değil. F B I değil abi. Aa, aşağıda birileri ölüyor. King.
Tamam. Oo.
Aa, o tamam. Kral ta...
Evet evet. Ki Oo, çok çok büyük bir şeye şahit oldun yalnız.
Oo, taklaya getirdi. Ay abi bu sensin.
Lak. Aynen.
Abi güzel skin ha.
Ha, aslında bunu çalabiliriz. <laughs> Skinimi çaldı.
Abi skinimi çaldı.
<laughs>
Oha yüzde kırk altı.
Oo. Ama bir dakika, altı kişi var.
Evet evet aynen.
Yani.
Fazla gaza gelmeyelim.
Hmm.
Abi yüzde yirmi iki şans, yüzde on sekiz şans.
Olmayacaksın. Ben artık inancım kalmadı Sarp ya.
Ben de inanmıyorum abi.
Harbiden olmadı lan.
Şakasına demiştin değil mi?
Evet ama ya bu kadar ka- ya abi ben kafayı yerim ya normalde.
Abi.
Sen şimdi var ya benle ben eve gittiğimde benle oynarsan katil oldum dediğinde bile inanmayacağım sana.
Değil mi?
Evet, o derece kötü.
Olamıyorum çünkü değil mi?
Aynen.
O biri öldü. O gene öldü. İki kişi öldü abi.
Tamam.
Sesleri geldi. O öl öl <laughs> ölü olanların sesi çok komik değil mi ya?
Dur, altın, altın bulman lazım senin ya. Aynen.
Bir anda tak.
Ey.
Oyna tak.
Oyna. Tak.
Bir günde yedi video atan Selim dedi.
<laughs> Yo oha.
Abi dört atmışlığın var.
beş de atmışlığım var.
Gerçekten mi?
Evet, beş tane attım. Rekorum beş.
<laughs>
beş <laughs> video. Rust, Minecraft Egg Wars, <laughs> H bir Z bir.
Abi insanüstü bir performans.
Aynen.
Gerçekten.
Aynen. Arkadaşlar onu bekliyor hala benden. beş video.
<laughs>
Ama arkadaşlar öyle bir şeyde hayatınız olmuyor.
Evet.
Yani tamamıyla soyutlanıyorsunuz. Başka bir boyutta <laughs> yaşıyorsunuz.
<laughs> Abi diyorum ya zaten insanüstü bir performans.
Aynen.
Bu herif bir işler peşinde ama. Şey atıyor millete.
Hmm.
Havaya fişek. Aha! Bir dakika içinde burası havaya uçacak.
Kaç.
Sen böyle ölüyorsun ya King.
Aynen.
Uber Noob King.
<laughs> Ben hep öyle.
Aha.
Oo. Merhaba, nasılsın? Lan bir de katil çıkıyormuş var ya.
Yok biri öldü demin. Hop. Hop. Aa.
Tamam.
O!
Oo!
Şerefsizsin sen. O altını niye aldın o zaman?
Abi.
Bak bak bak.
Ulan var ya. <laughs> Sarp Atilla.
Boynu bükükler.
Sanmıyorum ya.
Ya abi bak, dedektif ikinci kez geldi ama yani.
Hayır, dedektif niye geliyor ki onu da anlamıyorum ben şu an.
Onun şansı daha düşüktü.
Evet yüzde yediydi.
Evet.
Ben şimdi buradan izleyeceğim King. Oh!
O.
Oraya çıksam iyi olurdu ama öleceğim burada.
Çıkamazsın oraya galiba ya.
Hop, biri öldü. Buradakiler değil. Aşağıda katil abi.
Aynen. Şu olabilir. King.
Değil mi? Şüpheli.
Aynen aynen. Bayağı şu.
Aa, orada orada. Siyahlı. Oo! E lan o nasıl ok buldu? Hile mi var?
Harbiden.
Dedektif benim. Bir dedektif var.
Evet. <laughs> Hile var. <laughs> Hack var.
Abi on altın toplayamaz değil mi bu kadar kısa sürede?
Yok abi, on saniye oldu ya.
Hayır, ben de öldürecektim bu arada. Gördüm siyahlıyı da.
Evet.
yüzde yirmi!
Ya hadi artık ya.
Dedektif chance yüzde bir.
Evet, o hiç gelmiyor. Bir de dedektif geliyormuş.
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim artık yani.
Hello.
Abi ben gerçekten ne yaptım? Ben oynamayacağım bir daha bu oyunu ha. Dalga mı geçiyor abi oyun benimle?
Abi bence de ya.
Ben YouTuber tagini boşuna mı aldım lan? Hypixel.
Bana katil vereceksin.
Abi vermeleri lazım. O. O! O! O!
Gördüm gördüm.
O!
Kırmızıydı değil mi?
Evet evet evet. Kaç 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 kaç. Kaç. Sarı saçlı bir şeydi ya.
Aynen aynen. Görsen tanırsın. Sen şeyi bul.
Ha tamam öldü ya.
You win.
Allah'ın nobu.
The Innoseli.
Hani gelse kapıyı sıyıracağım ama artık ha.
<laughs> Yanında ben varım diye vermiyorsan.
Abi katil olmak istiyorum ya. Abi burada ne güzel dodge'lamıştım ama değil mi?
Burayı hatırlatma bana Sarp ya. Burayı hatırlatma bana ya.
Ama ben çok iyi dodge'lamamış mıydım?
Aynen.
Değişik hareket. Aa! Oo, katliam var.
Ha?
Katliam var, kaç. Polis yakala. Kadın, kız abi.
Yakala. Bekçi.
Şu kırmızı gözlü kız.
Ha. Tamam.
Kırmızı gözlü kız.
iki, üç.
Herkesi öldürüyor hain.
Şurada solda var bir tane.
O.
O dört.
Ulan. Abi kırmızı gözlü.
O beş, altı. Abi bul bir tane. Dedektifi öldürdü.
Abi dedektifin okunu alacağım.
Ortada mı öldürdü acaba? sekiz.
Şurada var.
dokuz. Hadi oğlum. The bow has been dropped. Dedektif o dokunu alan da öldü.
Aynen. Hop orada.
O orada. Geliyor.
Geliyor.
Sarp, bir comeback yapman yok mu buna?
Abi yapacağım. Aha.
İşte bu.
Hadi. Oo!
Abi taklaya geldi. Abi Allah seni ne yapmasın ya.
<laughs>
Ya ne güzel okum vardı ya.
Çok komik oldun ama lan.
Abi onu onu taklaya getirecektim ya.
<laughs>
Ama kunduma geldim değil mi?
Yalnız arkadan dolaşmış onu. Göremedik.
Evet evet. İnno Selim.
İnno Selim.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Oo!
Minecraft oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cım hoş geldin. Sarp bu böyle acayip sesler çıkartıyor lan.
Abi vallahi sanki böyle osuruyormuş gibisin değil mi?
Osuruyormuş gibi. <laughs> Aynen. Yazmayın ha öyle osuruyor musun falan diye.
Abi.
Koltuktan çıkıyor.
Koltuktan çıkıyor değil mi?
Aynen.
Osurma durumu yok.
Yok yok. Olur mu? Ben hayatım boyunca hiç osurmadım.
Abi buradan geçeni öldüreceğim. Ve bu katil olacak, tamam mı? Hazır mısın?
<laughs> Kanka harbiden beklesene burada.
Ama iki altınım gitti abi.
Ha, normal bedava değil değil mi o?
Taklaya geldi.
Kendimi gördüm bir an orada.
Abi evet. Oo.
Oo.
Ben böyle bir skin istiyorum ya.
Simsiyah.
Simsiyah. Ya bana böyle... O!
Oo!
O! Abi bana değişik bir skin yapın Allah aşkına. Şöyle çok çok özel ve kaliteli bir şey istiyorum.
Aynen arkadaşlar ya. Discord'da skin odası aç. Atsınlar oraya yaptıklarını.
Evet.
Arkadaşlar gönderin. Sarp Atilla Discord.
Ya ben bir ara açmıştım da böyle efsane değişik bir şey görmedim ya. Ben yaratıcı bir şey istiyorum.
Aynen böyle çok değişik bir şeyler olması lazım.
İnno Selim. Ha bak sen burada çekiyorsun videonu değil mi? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Aynen. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var.
Ve bu arada gene İnno Selim'iz ha.
Evet. Hiç değişmeyen talihimiz. <laughs>
Ne zaman değişecek bu talih?
Hiçbir zaman.
Bir daha olamayacağım değil mi ben?
Yok.
Sen şimdi eve gittiğinde benim katil olmadığımı bileceksin.
Aynen. Ben hiç inanmayacağım ki sana. Katil oldun desem bile inanmayacağım ya.
E o zaman seri bitiyor.
Nasıl? <laughs>
Katil kim serimiz bitti mi abi yani?
Ben katil olurum belki. Sarp.
Sen zaten yüzde üçle falan olacaksın kesin. Ben de iyice kafayı yiyeceğim değil mi?
Aynen net. Aynen.
Abi.
Aynen.
Oo, tahta adam.
Sana. Tahta King.
Tahta King şey katil. Oo, yere düştüm. Çok kötü.
Tamam. Onu da al.
Kaç kaç kaç. Gelmiyor değil mi? Yok. Aa. O.
Oo!
Fena renk yedin Sarp.
Tahta King. yüzde on dokuz şansla katil olabilir miyim?
yüzde on dokuz şansla katil olamayan King.
Katil olamadık.
<laughs> Olamadık. Abi nasıl inliyorsun? Ya abi bu kadar da olmaz ama ya.
Ya gerçekten kafayı yiyeceğim artık.
Ya bırakacağım ben bu işi ya.
Abi ben de bırakacağım biliyor musun?
Sarp. Sarp bırakacağım yani. Görüşürüz kardeşim. Kendine çok iyi bak. Seni tanımak e, büyük bir keyifti.
Abi hoşça kal.
<laughs> Ben kendimi on birinci kattan aşağı atıyorum şu an.
Abi atsan yeridir ha.
Değil mi ya bu kadar şeye? Bu ne oğlum ya?
Kafayı yiyorum çünkü. Çıldırıyorum.
Çıldırıyorum. Karşınızdayım.
Dayı.
<laughs> Harbiden gizli geçit yani.
Oo!
Oo!
Katliam var gene.
Oo!
Abi çok kötüydü ya. Oldum oldum bu sefer oldum. Hadi hayırlı olsun.
Ya bileğimi keseceğim yemin ediyorum bak.
Hadi.
Hazırım.
İşte bu be!
İşte bu be!
İşte bu be!
İşte bu be! İşte bu be!
Abi dur. Çok iyi oynamam lazım.
Yıllar sonra ilk kez katil oldu.
Abi yemin ediyorum çok heyecanlıyım şu an.
Hadi bakalım. Uh! Sarp bu oyunu kazan be.
Kazanacağım.
Sarp bu oyunu kazan be. İşte bu be. Hadi. Sakla sakla sakla. Uuu, uuu.
Taklaya geliyor herkes.
dokuz kişi kaldı. Yalnız burada gizli. <laughs> Bu çok keyifli ama ya.
<laughs> Gizli geçitten taklaya geldi.
Gizli geçit bulduk.
Ben burada mı beklesem?
Abi bence bekle ya.
Değil mi?
Aynen. Daha üç dakika var oğlum.
Biraz bekle.
sekiz kişi kaldı.
Abi dedektifi öldüremedim ama.
<laughs> Çok iyiymiş.
Gelişine.
Çok iyi. Ulan ya.
Sarp Atilla Murderer yazdı biri. Ayıp ama ya. Oyun bozanlık yaptı.
Ama o ya hile yapıyorlar ya.
Abi dur. Çok dikkatli oynarsam.
Uf! Dedektif. Dedektifin okunu al kanka.
Dedektif okunu alamıyorum ki ben.
Alamıyor musun?
Yok. Bak şimdi bak bak bak. Dur gel gel.
Abi.
Bak kundumun güzelliğine bak.
Uuu! Sarp hadi be.
Abi alacağım hepsini.
Abi çok iyi.
Abi kazanacağım böyle. Bir kez katil gelmiş.
Hadi be.
Oh! Bir yerden ok geldi.
Aa, yok ben attım.
Ha sen attın değil mi? Lan oğlum dedim.
Yanlışlıkla.
Kanka sen bence ara bunları ya. Kan- Bir buçuk dakika kaldı.
Değil mi?
Tabii tabii. Şu altta biri var zaten. Saklandılar bunlar ya.
Abi saklandılarsa çok sıkıntı ya.
Moruk saklanmışlar. Bence ara... Aa evet evet. Hadi Sarp, hadi Sarp, hadi Sarp.
Ha tepeden ok attı bana.
Sarp hadi be. Sarp elli yedi saniye. Alabilirsin.
Allah kahretsin.
Ya Sarp. Sana ok atıyor.
Gel buraya gel gel gel.
Oh, tamam. Sarp hadi. Sarp otuz sekiz saniye. Hadi be. İşte bu be.
İşte bu be. Aa dur bir kişi daha var.
Nasıl var lan?
Bir kişi innocent. Abi bir kişi lütfen. Nerede?
Abi saklandı bu ya.
Ya abi saklanma çok kötü ama ya.
Ama bu saklambaç oyunu değil kardeşim.
Aa! Abi gelişine vurdu herif. Dedektif okunu almış.